Merhaba arkadaşlar, Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi arkadaşlar bu hafta tabii çok önemli bir veri gündemi yok. O sebeple e, yatay bant hareketine devam ediyor. otuz K seviyesinin üstündeydi dün. Bugün biraz satış yedi. E, yirmi dokuz buçuk seviyeler, yirmi dokuz bin beş yüz seviyelerinde. Arz tarafına baktığımızda son iki gündür gene artış devam ediyor. Bitcoin arzında üç bin seksen adetlik artış var dünden. Bugün ise dört yüz elli bir adetlik bir artış var. Hemen hemen son üç günün, son dört günün, e, tamamında artış gözüktü. Bu da fiyatı ister istemez hafif de olsa baskılıyor. Talep tarafına baktığımızda fiyatla doğru orantılı olarak elli sekiz seviyesine kadar düştük. Opsiyon dağılımına baktığımızda putların biraz daha, e, artık kendini gösterdiğini görüyoruz. Bugün özelinde yirmi dokuz bin yirmi sekiz bin beş yüz aşağıda, e, destek seviyesi gibi gözüküyor. Yarın için bakacak olursak yirmi yedi bin beş yüz lira kadar gevşeme potansiyeli söz konusu. Şimdi hızlıca da birkaç tane coin'den bahsedeceğim. G R T için üç otuz destek, üç altmış direnci. H O T için virgülden sonra sıfır kırk üç destek, kırk dokuz direnci. I C P için yüz on beş destek, yüz otuz seviyesi direnç. I N J için yüz elli seviyesi destek, yüz doksan dokuz direnci. LINK için yüz altmış seviyesi destek, yüz altmış sekiz seviyesi ise direnç. Loopring için sekiz seviyesi destek, sekiz seksen seviyesi direnci. MANA için on üç nokta yirmi destek, on dört nokta yirmi seviyesi direnç. MATIC için otuz, yirmi üç nokta iki seviyesi destek, yirmi dört nokta iki seviyesi, e, direnci. MINA için on beş nokta kırk destek, on yedi nokta yirmi seviyesi direnci. Son olarak NEAR kırk altı seviyesi destek, elli üç seviyesi ise direnç. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.